Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber reklam izliyoruz. Hayır, tabii ki de reklam izlemiyoruz. Red Ball boss'unu yapacağız ama reklamdan çıkamıyorum. Evet, bug oldu. Ay Savaşı boss'una, boss'una geldim arkadaşlar. Yani fabrikanın boss'u çok iyi, yani hiç sevmedim fabrikanın boss'unu. Fabrika çok zorladı beni. O yüzden oraya video çekerek girmek istemedim. Hayır, olmuyor lan. Heh, tamam. Evet. Bunun ne olduğunu, ne yaptığını falan hiçbir fikrim yok. Ama şöyle kafasına vurabiliriz. Evet. Ters de oynuyoruz. O yüzden çok ah, ah, şey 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 abi. Ah. Gelme. Oğlum birinci seviye boss'una benziyor lan. Sadece havaya falan zıplıyor. Aha, bittik. Ben niye bunu dedim ki? Ben niye bunu dedim ki? Bu ne lan? Nasıl kaçacağım? Abicim, abicim. Ah. Ne oluyor lan? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Beni asla yene. Oh, yenmiş, yenermiş, yenermiş. Ne yapıyorsun? Dur, dur. Abicim dur. Manyağa bak ya. Ha, yenermiş. Ha, manyak bu. Yardım edin. <laughs> Yendi vallahi. Oğlum bu, bu ne? Arkadaşlar bir de bu Red Ball'a özel bir taktiğim var. Sonsuz can taktiği. Çok güzel bir taktik. Çok işime yarıyor. Oğlum ben bundan nasıl kaçacağım? Of. Ah. Ah. Sakın, sakın, sakın. Vurma bana. Vurma bana. <laughs> Abicim ya. Ne vuruyorsun oğlum? Bak seni var ya. Dur. Ah, abicim dur. Ah. Ah. Sevmedim bunu. Bu daha kötü. Öbüründen daha kötü. Ah, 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 ah. Dalga geçersen olacağı bu. Ah, ah. Dalga geçersen olacağı bu. Öl. Ah, uh, ah, ah, uh. Ya Allah'ım ya. Tam yenecekken. Neyse, bir canım kaldı. Zaten bir can önemli falan değil de. Tamam. Öl. Şu an bir canım var, iyiyim. İyi. İyi. Ah. Canım azalmadı dedim. İyiyim dedim. İyi ki de iyiyim dedim. Çık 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 çık. Oğlum zıplama. Zıplayıp durma ya. Hayır. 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 Neyse arkadaşlar, ben hilemizi göstereyim hemen. Buradan çıkıyorsunuz.
Ayarlara giriyorsunuz. Evet, bu arkadaşlar olmayanlar için buraya da yapabilirler. Mesela sizde bu böyle duruyor ama bunu kapat diyorsunuz. Sonra buradan günü arttırıyorsunuz. Günü arttırın. Yani <laughs> isterseniz günü arttırın. Tamam diyorsunuz. Sonra bu buraya geldiğinizde bir dakika. Bir daha yapalım arkadaşlar. beş yapalım. Buraya geldiğinizde beş full yazıyor arkadaşlar. Hiçbir reklam falan izlemedim. Ben ilk başta öyle sanmıştım. Adam reklam izledi, bir de onu gösteriyor sandım ama yok, öyle değil arkadaşlar. Gerçekten yaptım, oldu ve yeniden başlayalım. Denedim yani arkadaşlar. Ben denemeden yapmam. Ee, şey kötü oldu bu. Yeniden başla. Gel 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 gel. Gel koç gel. Heh, yanına geliyoruz. Sonra sen öyle yorul. Bununla çok uğraşacağız biliyorum ama işte bu. Of, vurdum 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 vurdum. Ya, tamamdır. Tamam, şimdi asıl zor olan yere geldik de. Yolla lan. Yolla lan. Kim korkacak oğlum şu senin lazerinden? Kim lan? Ki şey, lütfen. Deminki gibi olsun lütfen. Heh, teşekkür ederim. Oy. Ah! Manyak. Geldi yine manyak oğlum manyak ya. Öldüm. Kaçamıyoruz. Harika bir boss. Sese geldi, buna çıldırdı zaten yani. Yapana kadar sabah oldu. Onlar bile yapamadı. Ah, abi hayır sakın. Ah. Ah, lütfen. Ya biri yardım etsin. Ah. Yardım edecek kimse yok ki oğlum ya. Çok kötü ya. Lan bir arkadaş olsaydı. Bari iki kişi oynaya. Yalnız bu şey boss'undan daha kötü lan. Mağara boss'undan. Ha? Al sana. <laughs> Allah'ım ya. Arkadaşlar buna beş milyar saat uğraşacağız. Ben o yüzden zaten bunu geçtim. Öbür şeylerle vakit kaybetmeyelim diye de öldük. Evet, son bir can. Yapacağım. Yapacağım. Hop. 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 Hayır. Hayır. Hop. Öldü. Kaç ben, kaç ben, kaç ben, kaç ben. Lütfen biraz dayan ben. Lütfen. Lütfen. Hadi lan yeter. Yorul artık. İşte bu.
Ee, ay, ay da kurtuldu. Ee, şimdi aha, ay da kurtuldu. E şimdi ne olacak? Ha, mağaralar. Beğenmedim ha. O yüzden oynuyorum. Ee, şey bir altın madalya arkadaşlar, hemen onu alıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk baştan bir tane eksiğim varmış. Onu yaptım. Hemen altmış bire geçelim. Oh yeah, oh yeah. Bütün dünya kurtuldu. Ama evet. Daha kurtulmadı. Yavrunun yavrusu olmuş. O kadar şey olmuş. Atla lan. Ah. Dünyayı kurtardın, şimdi sıra sevgiline geldi. Vallahi bak. Senin işin de bitmiyor ha. Acıdım sana. Dünyayı ayı kurtarıyorum. Yanında hiç kimse yok yalnız. Herkes kaçmış. Gel de şuraya. Küçük. Ay, mağaralar be. Oğlum. Hayır. Lütfen. Patlama. Patladı. Hop. Tamam. Anahtarımızı alalım. Hop. Hop. Puf. Tamam. Şşt, sevgilinin annesi babası yok mu lan? Onlara söyle, onlar da gelsin yardım etsin. Red Ball. Tamam mı? Hep yemezler. Ben bunu çok yedim zamanında. Arkadaş. E ben ne yapayım şimdi? Tabii ki de can taktiğimizi bir daha yapalım. Tarihi ayarla diyorsunuz. Hemen altı Mart diyelim. Cumartesi olduğunu varsayalım. Bu arada arkadaşlar bunu çarşamba çekiyorum. Evet, çarşambaymış. Tamam. Bu sefer iyiydi. Bu sefer iyi, iyiydi ama hı, tamam. İ-, iyiydi. Heh, tamam. Ah! Bu tamam. Hop, tamam. Orada şey varmış. Bunu hiç, daha önce hiç yememiştim bunu. Bu bana ders olsun. Ah, gel. Yememem lazım. Çünkü zaten ah! Çok gıcık ya. Zıpla şuradan. Yukarıdakileri boş ver. Zaten onlar kolay lokma. Kolay lokma. Ah! Ha, tamam sonunda. Hop.
Ee, buradan gidip sonra buradan gidip sonra buradan gidip sonra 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 hop hop. Ah dur, onu almam lazım. İyi. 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 Tamamdır. Wow. Şimdi önce mavi anahtarı almam lazım ve evet, bu düşündüğüm bölümmüş. Ha! Kaçtım. Oh yeah, kaçtım. Oh yeah, ben süperim. Arkadaşlar bundan da bir on bölüm gibi. Bilmiyorum. Yapabildiğim kadar yapacağım. Video on beş dakikada biter ona göre. on beş dakika niye bitiyor la? Ee, şey. Hmm. İşte beni of, dikenlere öldüm ya. Ne lan? Yok, böyle olmuyormuş. İşte. Tamam. Ama bunları nasıl alacağım bilmiyorum. Şöyle yap. Şöyle şöyle. Ha, doğru. Alabilirim herhalde. İh. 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 Tamamdır. Çok güzel. Atlayalım. İçine, içine bineceğim mi? Eh. Bu ne işimize yaradı? Hiçbir işimize yaramadı. Sadece şunları alıyoruz. Hı. Arabamı sürerek geliyorum. Ben bir süperim. Fıtı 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 fıtı. Çok güzel olmadı mı? Arabamı sürerek geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Hayır. Hop. Bakalım dur. on bir dakika. Hadi yine iyisiniz ha. on beş dakika yapıyorum ben. Diğer YouTuber'lar kaç? Mesela Las. on dakika yapıp bırakıyor. Ben? Yok oğlum ben ya. Ya. Tamam, öldüm. Yine reklam arkadaşlar. Çıkalım hemen. Heh, aferin. Araba, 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 araba. Gel araba. Ah. Tamam, arabama binebildim. Yürü yürü yürü. Seninle daha çok işimiz var. Ha dur. Bekle araba. Önce şunları almalıyız. Eh.
Bu yıldızları ihtiyaç sahibi kişilere dağıtacağım. Ne alakası var? <laughs> Neyse. Beni atmayacaksın. Sen aşağı gideceksin. Salak araba. Eh, sen o yüzden aldım. Araba. Eh. <laughs> Aa, yürü. Üf. Arkadaşlar yalandan zaman geçirmiyorum. Benim öyle bir şey yaptığımı görürseniz ben de Tuna değilim lan. Yalnız. Ha! Ah, ah. Kötü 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 kötü. Ah, ah, lan bu ne? Hızlı gideceğim herhalde. Hızlı gideceğim herhalde. Çok güzel bu kafam var. <laughs> Çok hızlı gideceğim herhalde. Kendim düşündüm bunu. Başka hiç kimse yok yanımda çünkü. <laughs> Ya arabanın Ferrari'ye dönüştü. <laughs> Arabanın Ferrari'ye dönüştü. Süper arabam var ya. Aa! <laughs> Allah'ım. Neyse arkadaşlar bu burada bitsin. on üç dakika on dört oldu ama olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.